Merhabalar. Şimdi sisteme kayıt eklemeden önce bazı temel bölümleri oluşturmamız gerekiyor. Bunlardan birincisi müşterilerin ve personelin eklenmesi, çiftçilerin mutlaka sisteme eklemem gerekiyor. Eklemezsem şimdi işte gelir gider ekle bölümünde mesela bakın burada müşteri veya çiftçi seçme bölümü var. Bu kaydın nereden geldiğini mutlaka eklemem gerekiyor. O yüzden mutlaka öncelikli olarak müşterileri eklemem gerekiyor. Veya yeni bir müşteri geldiyse o müşteri üzerinde işlem yapacaksam onu öncelikle sisteme eklemem gerekiyor. Tabi bundan önce müşteri tiplerini tanımlamıştım ben. Sabit müşteri tiplerimiz var. Bunlar neler? Onları göstereyim. Bunları artırabiliriz tabi. Müşteri tiplerimiz şu şekilde. Bakın firma, normal bir müşteri, çalışan personel veya çiftçi diye bunları ayırabiliriz. Diğer firmalar için de bunu değişik şekilde tanımlayabiliriz tabi. Şimdi müşteri ve personel ekle bölümünden bakın bir tane çiftçi ekleyelim. Ali Can dedim. Ali Can Türk olsun bu da. TC kimlik numarasını yazalım. Telefon numarasını yazıyoruz. Adres kısmında yazalım yine. Karacasu Aydın dedim. Detaylı bilgileri şu anda pas geçiyorum. Kaydet dediğimde bu çiftçiyi bakın sisteme eklemiş oldum. Tüm kayıtlı çiftçiler, personeller yine burada yer alıyor. Buradan harf veya ismin belli bir kısmını yazarsanız yine filtreleme işlemi bakın yapıyor. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.